Üvey oğlumun gözlerindeki o şeyi, hayatım boyunca hiçbir yerde görmemiştim ve bu beni her şeyi değiştirmeye zorladı. Gece yarısına yakın bir saat. Ev sessiz ama gerilim dolu. Üvey oğlumun odasının kapısı aralık ve içeriden hafif bir hıçkırık sesi geliyor. Kapıya yaklaştığımda elinde cep telefonu, gözleri dolu dolu, ekrana bakıyor ama konuşamıyor. Ben onu izlerken, telefonun ekranında gelen bir mesaj beliriyor. Bunu biliyorsan, hemen harekete geç. Kalbim hızla atıyor. Neler oluyor? Kime gönderdi bu mesajı? O anda kapı yavaşça açılıyor ve karanlıkta, üvey oğlumun yüzündeki ifade, korku, çaresizlik ve sakladığı bir sırrın ağırlığıyla donuk. O an anlıyorum ki, onun gözlerinde gördüğüm şey sadece bir duygu değil. Bu, hayatımı değiştirecek bir işaret. Siz hiçbirinin gözlerinde böyle ağır bir yük hissettiniz mi? Yorumlarda anlatın, ben de merak ediyorum. Evimiz büyük, gösterişli, her detay zenginlik ve güç kokuyor. Ben, Serhat, Türkiye'nin en genç milyonerlerinden biriyim. İş dünyasında adı saygıyla anılan, her adımı dikkatle izlenen biriyim. Ancak en büyük servetim, üvey oğlum Can'dı. Onu hayatıma girdiği andan itibaren korudum, kolladım. Can, yüzünde taşıdığı o derin bakışlarla, aslında benden çok daha fazla şey biliyor gibiydi. Oysa eşim Elif, dışarıya mükemmel bir aile tablosu sunarken, aramızda fırtınalar kopuyordu. Elif, başarı hırsıyla gözlerini benden ayırmamaya çalışıyor ama aramızdaki soğukluk her geçen gün büyüyordu. Can ile aramızda ise tarifsiz bir bağ vardı. Onun o sessiz, anlamlı bakışları bile bazen beni durduruyordu. İşte tam da böyle bir anda, bu sessizliğin içinde gizlenen tehlikeyi fark etmeye başladım. Sizce gerçek bir aile olmak için ne gerekiyor? Duygular mı, güven mi yoksa zaman mı? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. O gece Elif evde yoktu. Sessizlik iyice ağırlaşmıştı. Tam kendimi rahatlamış hissederken kapı çaldı. Kapıyı açtığımda mahalleden nadiren konuştuğum yaşlı bir kadın, Meryem teyze duruyordu. Yıllardır gözden kaçan, kimsenin pek önemsemediği biri. Ama o gecenin havasında farklıydı. Gözlerinde bir kararlılık, sesi titrek ama netti. Serhat Bey, dikkat etmelisin. Can'ın gözlerindeki o şey, sadece korku değil, çok daha derin bir sır saklıyor. Yakında büyük bir felaket kapıda, sen bunu durdurmazsan her şey yıkılacak. Başta dalga geçer gibi oldum. Ama Meryem teyzenin ciddiyeti, içimde büyüyen bir huzursuzluk bıraktı. O an, yüreğimde bir yer sanki buz gibi oldu. Sahi, ne kadarını biliyordu? Neler olabilirdi? Hiç böyle ani bir uyarı aldınız mı? Ya da size bir şeyler hissettiren ama açıklayamadığınız bir his. Anlatın, yorumlarda buluşalım. O uyarıdan sonra içimde büyük bir çatışma başladı. Bir yanda işim, hayatım, üvey oğlum Can'a duyduğum sevgi, diğer yanda ise belirsizlik, korku ve şüphe.
Elif'le aramızdaki soğukluk daha da belirginleşmişken, onun sadakatinden şüphe etmek istemiyordum ama içimde bir ses durmuyordu. Can'ın o garip bakışları, Meryem teyzenin sözcükleri. Bunlar tesadüf olamazdı. Başlangıçta her şeyi görmezden gelmek, her zamanki gibi işleri yoluna koymak istedim. Belki sadece abartıyorum, dedim kendime defalarca. Ama o gece Can'la geçirdiğim o sessiz an beni değiştirdi. Gözlerindeki korku ve çaresizlik kalbimi yaktı. Sonunda o kararı verdim. Bu sefer sırları kapatmayacaktım, gerçeğin peşine düşecektim. Bu benim hayatım, ailem ve itibarım için bir sınavdı. Siz böyle bir anda ne yapardınız? Şüphe ile sevgi arasında kalmak nasıl bir his? Yorumlarda paylaşın, gerçekten merak ediyorum. Ertesi gün, ofiste işlerimi hallederken telefonum çaldı. Arayan Can'dı. Sesinde garip bir tedirginlik vardı. "Baba, lütfen bugün evde ol, çok önemli bir şey göstereceğim sana," dedi. Endişem arttı ama söz verdim. Akşam eve döndüğümde, Can beni sessizce garaja götürdü. Orada eşimin telefonunda gizli mesajlar, gizli görüşmeler vardı, Elif'in iş ortağım Ali ile gizlice planlar yaptığına dair kanıtlar. O an anladım ki, Meryem teyzenin uyarısı boş değildi. Beni ve işimi bitirmeye çalışıyorlardı. Gözlerindeki o şey, aslında hem çaresizliği hem de ihanetinin ağırlığını taşıyordu. O an, dünya başıma yıkıldı ama gerçekler kaçmazdı. İçimde bir yangın ama aynı zamanda soğuk bir kararlılık vardı. Bu ihaneti affetmeyecektim. Can'ın cesareti olmasaydı, belki de hiçbir zaman bilemeyecektim. Siz hiç ihaneti böyle yakından hissettiniz mi? Ya da böyle bir ihanetinin içinde kaldığınız oldu mu? Yorumlarda paylaşmak ister misiniz? Her şey yıllar önce başlamıştı. İş hayatımın en parlak dönemindeydim, genç, hırslı ve kararlı bir adam olarak kendi şirketimi kurmuştum. O zamanlar, Elif ile tanıştım. Göz kamaştıran güzelliği ve zekasıyla beni hemen etkiledi. Ailemizi kurduk, üvey oğlum Can hayatımıza girdiğinde, her şey mükemmel görünüyordu. Dostum Ali, en yakın iş ortağımdı, yıllardır birlikte büyüttüğümüz bir imparatorluktu bu. Ama dışarıdan bakınca parlak görünen hayatımızın içinde karanlık gölgeler vardı. Elif'in gözlerinde zamanla soğukluk belirmeye başladı. Ali ise gizlice başka planlar peşindeydi. İlişkilerimiz yıpranmış, güvenimiz sarsılmıştı ama ben bunu fark etmek istemedim. Can ise her şeyi sezmiş gibiydi, sessizce beni uyarıyordu ama ben susuyordum. O günlerde hayatımız dışarıya yansıttığımızın tam tersi gibiydi. Peki siz hiç böyle, dışarıya mükemmel görünen bir hayatın içinde gizlenen karanlıkları gördünüz mü? Veya birini uyarırken çaresiz kaldınız mı? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. İçimde büyüyen şüpheyle birlikte sessizce araştırmaya başladım. Önceleri küçük detaylar gözüme takıldı. Elif'in telefonunu gizlice kontrol ettiğimde, iş toplantılarından çok daha fazlası olduğunu anladım.
Ali ile aralarında geçen gizli mesajlar, buluşma planları. Hepsi oradaydı, sessiz ama kesin kanıtlar gibi. Üvey oğlum Can'ın bakışları ise her zamankinden daha anlamlıydı. Sanki o da biliyordu ama sessiz kalıyordu. Bir gün, evde geçirdiğim bir gece, sessizce onların konuşmalarını duydum. Elif ve Ali, büyük bir ihanetten bahsediyorlardı, şirketi tamamen ele geçirme planları, beni dışarı atma stratejileri. Kalbim paramparça oldu ama bu ihaneti görmezden gelemezdim artık. Sessizce topladığım delillerle kendi adaletimi sağlamak için hazırlıklara başladım. Siz hiç böyle bir ihaneti adım adım keşfetmenin verdiği acıyı tattınız mı? Hangi duygu ağır basar sizce, öfke mi, üzüntü mü, yoksa ihanete uğramışlık mı? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. O an geldiğinde, evin salonunda sessizlik hakimdi. Elif ve Ali yan yana, planlarının farkında olmadıkları bir anda, ben soğukkanlı ve kararlı bir şekilde karşılarına geçtim. Kelimeler kısa, cümleler netti. Her şeyi biliyorum, dedim, gizli mesajlarınızı, buluşmalarınızı, ihanetinizi. Aramızda yükselen bir sessizlik vardı. Hiçbir bağırış çağırış yoktu, sadece buz gibi bir hava. Elif'in gözlerinde şaşkınlık, Ali'nin yüzünde ise hesap yapmanın ağırlığı vardı. Benim gücüm, sessizliğimde, duruşumdaydı. Onlara bir şans bile vermeden, tüm yetkilerimi kullanarak, şirketten derhal uzaklaştırdığımı söyledim. Ailemi ve işimi korumak için attığım bu adım, en sert ama en doğru karardı. Siz böyle bir yüzleşme yaşasaydınız, kelimelerinizi nasıl seçerdiniz? Sessizlik mi yoksa öfke dolu bir hesaplaşma mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. O ihanetinin ardından hayatımda köklü değişiklikler yaptım. Elif'i derhal evden uzaklaştırdım, şirket yönetiminden tamamen aldım. Ali'nin hesaplarını dondurdum, yetkilerini iptal ettim. Bu kararlar sadece iş hayatımı değil, kişisel dünyamı da yeniden şekillendirdi. Güvenmediğim insanlarla artık yan yana olmayacaktım. Can'la aramızdaki bağ ise daha da güçlendi. O, bu karanlık dönemimde yanımda duran tek gerçek dosttu. Her ne kadar içimde kırgınlık, öfke ve acı olsa da, bu kopuş benim için bir başlangıçtı. Artık kendi hayatımın kontrolünü yeniden ele alıyordum. Adaletin yerini bulması, her şeyi eski haline getirmese de, içimde bir huzur bıraktı. İhanetinin yaralarını sararken, yeni bir yol çizmek zorundaydım. Siz böyle bir kopuş yaşadığınızda, kendinize nasıl destek oldunuz? Yalnızlık mı, yoksa yeni başlangıçların gücü mü daha etkili olur? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, sizin hikayeniz de çok değerli. O gece Can ile yaşadığımız o büyük hesaplaşmadan sonra, Meryem teyze sessizce evin kapısına geldi.
Gözlerinde huzur vardı ama aynı zamanda vedanın ağırlığı. Bana dönerek, ben sadece seni uyarmak ve kurtarmak için geldim, Serhat. Şimdi görevim sona erdi. Bundan sonra yolun kendi ellerinde, dedi. Sözleri kısa ama anlam yüklüydü. Onun varlığı, bana karanlıkta yolumu bulmam için ışık olmuştu. Kapıyı kapatırken, arkasında bıraktığı sessizlik, evdeki yeni dönemin habercisiydi. Onun gidişi, bana yeniden doğuş ve kendi ayaklarım üzerinde durma fırsatı vermişti. İçimde artık yalnız değildim, Can ve kendi gücümle yeni bir hayat kuracaktım. Siz hayatınızda böyle beklenmedik bir kurtarıcı gördünüz mü? Ya da kimse fark etmeden size yardım eden biri oldu mu? Anlatmak isterseniz yorumlarınızı bekliyorum. Meryem teyzenin gitmesinden sonra hayatımda büyük bir sessizlik oldu. O sessizlik, ilk başta korkutucu, ardından ise özgürleştiriciydi. Kendi iç dünyama döndüm, yaralarımı sarmak, kaybettiklerimi yeniden bulmak zorundaydım. Can ile aramızdaki bağ daha da güçlendi. Onun saf sevgisi ve sadakati, bana yeniden güvenmeyi öğretti. İşlerimi yeniden düzenledim, hem ruhumu hem de işimi temizledim. Yeniden aşka kapı açtım, bu kez gerçek bir sevgi, samimiyet ve karşılıklı saygıyla. Hayatın ne kadar kırılgan ama aynı zamanda ne kadar değerli olduğunu anladım. Artık geçmişin gölgelerine takılı kalmıyor, her günü yeni bir başlangıç olarak görüyorum. Siz hiç böyle bir yeniden doğuş yaşadınız mı? Ya da hayatınızda kayıplar sonrası nasıl ayağa kalktınız? Hikayenizi yorumlarda okumak isterim. Unutmayın, her karanlığın sonunda bir ışık vardır. Meryem teyzenin sessiz adımları, evimizin kapısından uzaklaşırken gölgeler arasında kayboldu. Ama o sadece burada değildi. Kameranın açısı değiştiğinde, onu başka bir kapının önünde görürüz. O kapı, bambaşka bir hayatın, başka bir sırrın ve yeni bir mücadele alanının başlangıcıydı. Yeni bir görev, yeni bir kurban ya da belki de yeni bir kahraman. Her ne olursa olsun, Meryem teyzenin hikayesi bitmemişti. Bu yeni yolculuk, izleyiciyi yine derin bir gizemin içine çekecek. Sence Meryem teyzenin sonraki hedefi kim olacak? Yeni hikayede neler yaşanabilir? Yorumlarda tahminlerinizi yazmayı unutmayın, sizin fikirlerinizi okumak çok değerli. Ve eğer bu hikaye seni etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Şu anda ekranda çıkan başka bir videomuz da seni bekliyor. Onu izlemeyi kaçırma, çünkü bir sonraki hikaye seni çok daha fazla etkileyebilir. Bu hikaye, hayatın ne kadar kırılgan ve karmaşık olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Güven, sevgi, ihanet ve yeniden doğuş. Hepsi bir arada. Eğer bu hikaye seni derinden etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Senin beğenin, bizim yeni hikayeler üretmemiz için büyük motivasyon kaynağı.
Ayrıca yorumlarda sen olsaydın Serhat'ın yerinde ne yapardın? Onun kararlarını doğru buluyor musun, yoksa başka bir yol mu seçerdin? Yorumlarını okumak için sabırsızlanıyorum. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutma. Böylece yeni hikayelerden, sürprizlerden ve özel içeriklerden anında haberdar olabilirsin. Şu anda ekranda çıkan diğer videomuz da tam sana göre, hemen tıkla ve izle, çünkü bir sonraki hikaye belki de hayatını değiştirebilir. Hikayemize kulak verdiğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.